Fanlarburada.com.
Merhaba, bu videomda sizlere BDTX 200-A kodlu Bahçıvan marka yuvarlak kanal tipi fanı tanıtacağım. Öncelikle BDTX 200A'nın teknik özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Galvaniz sac gövdelidir ve geriye eğimli pervanesi galvaniz sacdan üretilmiştir. Dönüş hızı 2280 devir bölü dakikadır. Saatte 735 metreküp kirlenmiş havayı temizleme kapasitesine sahiptir. Gürültü seviyesi 55 desibel. Yani bir insan konuşma sesi 40 ila 60 desibel olduğunu düşünürsek bir insan normal konuşma ses desibeli ile aynıdır. Ağırlığı 4.4 kilogramdır. 220 volt normal ev elektriği ile çalışır ve elektrik bağlantısı şu kutunun içinde yapılır. 95 watt enerji tüketimine sahiptir. Yüksek ısıya karşı termik koruma sistemine sahip. Yani aşırı ısındığında otomatik olarak kapanır. Her iki ağız da 196 mm yani 19.6 santimdir. Şu ağız ve şu ağız. Yani 200'lük bir kanala rahat bir şekilde içine geçebilecek şekildedir. Her türlü montaj pozisyonunda çalışabilir. Dikey, yatay, çapraz, sağ, sol. Montaj ayakları şu kutunun içinde bununla birlikte çıkan, yani şunlar. Cihazın sağında ve solundaki iki tane civatayı sökerek yapılır. Mesela bu iki civatayı söküp şu montaj ayağının deliklerini buraya denk getirip tekrar takıp aynı şeyi bu tarafa da uyguladığımız zaman cihazın montaj ayakları takılmış olur. İstediğimiz yere, zemine, duvara veya tavana, istediğimiz zemine monte edebiliriz. Montaj ayaklarını takarken dikkat etmemiz gereken şey, montaj ayaklarının zemin kısmı, yani duvara veya tavana gelecek kısmı kondansatör kutusuyla aynı tarafı olmaması. Yani bu şekilde takarsak biz bu ayağı, Kondansatör kutusu cihazın montajını engel olur. Yani monte etseniz dahi şuradaki cıvataları açamayacağınız için elektrik bağlantısı ile ilgili herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Kullanım alanları kafeteryalar, banyo tuvaletler, ızgara salonu ve restoranlar, mutfaklar, hastaneler ve ofisler ve diğer havalandırmaya ihtiyaç duyulan yerlerdir. Teknik özellikleri ve kullanım alanları bunlardır. Şimdi sizlere ürünün elektrik bağlantısını ve ses seviyesini uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Cihazın elektrik bağlantısı, cihazın yan tarafında bulunan kondansatör kutusu dediğimiz kutunun üzerindeki iki tane yıldız uçlu civatayı açmamızla gerçekleşir. Elektrik montajını mümkün olduğunca profesyonel kişilere yaptırmaya çalışın. Elektrik her videomda söylediğim gibi riskli bir iştir. O yüzden dikkat etmek gerekir. Kutuyu açtığımızda bir adet kondansatör, dörtlü klemens ucu ve motordan gelen kablolar görülür. Bu kablolardan mavi ve siyah olan, yani dörtlü klemensin ortadaki iki ucuna tekabül eder. Prizimizden gelen faz ve nötr, yani iki uç, fazın nötrü önemli olmamak kaydıyla şu ortadaki klemensin iki tane ucuna bağlıdır. Evet. Cihazımızın ses seviyesi budur. Pervaneden olan tarafı, yani bana bakan tarafından emiş yapar. Burada da üfleme yapar. Görüldüğü gibi. Ses seviyesi dediğim gibi 55 desibeldir. Bir insan konuşma sesine yakın bir ses. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Havalandırma üzerine aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bana alttaki numaradan ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Fanlarburada.com.